Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde limitte karşımıza çıkabilecek olan zor soru tarzlarını yapacağız. O yüzden beni iyi dinlemenizi istiyorum. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. İlk soru bize ne diyor? Eksi a ile artı a aralığında tanımlı olan fx fonksiyonu çift bir fonksiyondur. Gx fonksiyonu bize bu şekilde tanımlanmış. üç eksi fx bölü fx. Bir de fx'in grafiğinin bir kısmı verilmiş. Diyor ki gx'in süreksiz olduğu kaç tane nokta var? Bir kere gx'in süreksiz olduğu nokta sayısını bulmak için tanımsız yapan değerlere bakacağız. E burada baktığımızda fx'i tanımsız yapan, yani paydasını sıfır yapan değerlerimize bakacağız. O yüzden fx'in kökleri kimler ise o kadar değer var. Bir de dikkatimizi çeken bir nokta var. Fx çift fonksiyon diyor. Çift fonksiyonları hatırlarsak, çift fonksiyonlar neydi? Y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlardı. Şimdi bakıyorum. Burada y, eksi, y eksenine göre simetrik olduğuna göre, o yüzden burada sağ taraftaki kısım kadar sol tarafta da aynı şekilde vardır. Mesela bunun simetrisini yapalım. Y eksenine göre simetrisi nasıl olacaktır? Bu şekilde olacaktır. Çift fonksiyon dediği için y eksenine göre olan simetrik değerlere bakalım. E şimdi bu fonksiyonun kaç tane kökü var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kök var. E, fx'in yedi tane kökü varsa hepsi ne yapıyor? Gx'i tanımsız yapıyor. Demek ki gx'i süreksiz yapan yedi tane değer vardır. Burada iki kısma dikkat etmek gerekiyor. Birincisi fx çift fonksiyonu. Çift fonksiyon neydi? Y eksenine göre simetrik. E buraya bakıyorum. Sağ tarafı verdiğine göre sol tarafı da y'ye göre simetrisini aldığımda üç tane kök sağ tarafta kalıyor. üç tane kök de sol tarafta. Bir tanesi de orijinde olduğuna göre toplam yedi tane kök vardır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Fx eşittir x kare bölü e üzeri x eksi x kare ifadesini süreksiz yapan kaç tane nokta vardır? Şimdi süreksiz demek bu ifadenin paydasını sıfır yapan noktalarda süreksiz değerler vardır. E üzeri x eksi x kareyi Sıfıra eşitlediğimde e üzeri x kime eşit olacaktır? X kareye eşit olacaktır. Şimdi buradan düşünürsek burada e üzeri x eşittir x karenin köklerini bulamayız. Bu bize fonksiyonları hatırlatsın. Bir tane e üzeri x fonksiyonu, bir tane de y eşittir x kare fonksiyonu. Bu ikisinin kesim noktalarını bulmak için, yani köklerini bulmak için grafiklerini çizmek zorundayız. E, e üzeri x üstel bir fonksiyondur. Bunun grafiğini hatırlarsak grafiği nasıl bir şeydi? Bu şekilde olacaktır. Diğeri de y eşittir x kare parabolü. X kare parabolü de bu şekilde çiziliyordu. E bakıyorum kaç tane kesim noktası vardır? İki tane kesim noktası olduğuna göre iki tane kökü vardır. Şimdi diyebilirsiniz bu kökler hangileridir? E bu kökler tam sayı olmadığına göre net olarak değerlerini bilemeyiz. Herhangi bir reel sayıya eşittir. O yüzden ifadeyi süreksiz yapan iki tane değer vardır diyeceğiz. Şimdi bir e, yorum sorusu var. Diyor ki f ve g fonksiyonları x eşittir c noktasında süreklidir diyor. Hangisi ya da hangileri daima doğrudur? Şimdi bakıyorum f fonksiyonu sürekli, g fonksiyonu da sürekli. Bunların toplamı c'de süreklidir diyor. Şimdi bakıyorum f sürekli, g de sürekli. Ben bunları topladığımda bunu süreksiz yapan herhangi bir engel söz konusu değildir. O yüzden kesinlikle doğru olacaktır. Şimdi tanımsız olabilmesi için ya payda olması gerekiyor ya da kök içinde bir sayı olması gerekiyor. E bu durum yaşanmadığı için f artı g bir de f çarpı g her zaman yine sürekli olacaktır. Birinci ifademiz doğru. İkinciye geliyorum. F bölü g x eşittir c'de süreklidir diyor. Şimdi bu kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Çünkü g paydaya geçmiş. E burada g'nin limit değeri ne olabilir? Sıfır olabilir. E payda sıfır olduğu zaman süreklidir diyebilir miyim? Süreklidir diyemem. O yüzden ikincisi her zaman doğru değildir. Üçüncüsüne bakalım. F bileşke G fonksiyonu x eşittir c'de süreklidir diyor. Bakalım. Şimdi burada C yazdım. G'nin C'de sürekli olduğunu biliyorum. Şimdi diyelim C'yi yazdım. C'yi yazdıktan sonra sonuç kaç çıktı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. G C'nin değeri A olsun. Burada bu sefer kime bakacağım? F A değerine bakacağım. Ama ben F'nin nerede sürekli olduğunu biliyorum. C'de sürekli olduğunu biliyorum. Burada A noktası oluştuğuna göre A'da kesinlikle süreklidir diyebilir miyim? Diyemem. O yüzden üçüncü kısımda yanlış olacaktır. Ama C çıksaydı kesinlikle süreklidir diyebilirdim. Bu durumda C'den farklı bir değer de çıkabileceği için o yüzden üçüncü maddemiz her zaman doğrudur diyemeyiz.
Şimdi sonraki soru ne diyor? Bir tane fx'in grafiği vermiş. Mutlak fx fonksiyonu kaç noktada süreklidir diyor. Biraz devreye fonksiyonlar giriyor. Şimdi fonksiyonları hatırlarsak bir sayının mutlak değeri demek her zaman ifadeyi ne yapacaktır? Pozitif yapacaktır. O yüzden bu ifadenin grafiğini çizmeye çalışalım. Negatif kısımlar direkt ne olacaktır? Simetrik bir şekilde yukarıya çıkacaktır. Buradaki bu kısım mutlak değerini aldığımda yukarı çıkacak. Yani tam buraya gelip şu şekilde bir görüntü oluşturacaktır. Aynı şey bunun için de geçerli. Burada eksi üç mesafe üç olarak yukarı çıkacağı için tam bu noktaya gelecek. O da tam bu boşluğu dolduracaktır. E, bütün boşluklar dolduğu için bütün reel sayılarda süreklidir diyebilir miyim? Süreklidir diyebiliriz. Çünkü başlangıçta sadece fx fonksiyonu verseydi bu noktalarda sürekli değildi. Ama mutlak değerini aldıktan sonra negatif kısımlar ne oldu? Pozitife dönüştüğü için bütün boşluklar kapandı. O yüzden ne diyebilirim? Bütün reel sayılarda süreklidir diyeceğim. Sonraki sorumuza bakalım. Sonraki soru ne diyor? Bir tane A B C üçgeni verilmiş. Diyor ki M iki alfaya giderken A C'nin uzunluğu ne olacaktır? Şimdi burada M iki alfaya gidiyor. Yani bana söyledikleri şey M açısı gördüğüm yere iki alfa yaz. E burada M yerine iki alfa yazdım. Geriye geometrik bilgilerim kalıyor. Artık geometrik bilgilerimi nasıl kullanacağım? Şimdi burada bir dik vermiş. Ben burada bir açı ortay oluşturduğumda muhteşem dörtlü karşıma çıkacaktır. Yani iki alfayı parçalayacağım. iki alfayı nasıl parçalarım? iki alfayı alfaya alfa şeklinde bir açsam. Buradaki üçgene bakıyorum. Buraya D diyorum. A B D üçgeni. Hem açı ortay hem dikme varsa kenar ortay da ikizkenarlık da oluşacaktır. A B D üçgeninde. E burası üç ise bu da üç olacaktır. Tamamı sekizdi. üçü yazdığıma göre buraya beş kalacaktır. Bu sefer diğer üçgene bakalım. A H C üçgeni. E, A H C üçgeninde burada açı ortay var. Açı ortay kuralını hatırlıyor muyuz? Hatırlayalım. üçe beş şeklinde ayırdığına göre ben buraya üç K dersem bu kenar ne olacaktır? beş K. Bu dik üçgenden üç K beş K, burası ne olacaktır? dört K olacaktır. E dört K'nın değeri sekize eşittir. dört K sekiz ise K eşittir iki.
Benden A C'yi istediği için beş ile ikinin çarpımı kime eşit olacaktır? ona eşit olacaktır. Demek ki A C uzunluğu eşittir on diyeceğiz. Sonraki soru yine yorum gerektiren bir soru. Bir fonksiyonun A'daki limiti f fonksiyonu için ve g fonksiyonu için birbirine eşittir diyor. Hangisi ya da hangileri daima doğrudur? Bakalım A ve G fonksiyonlarının sadece limit değerleri eşittir demiş. E, limit değerleri eşittir, eşit olduğuna göre bu iki fonksiyonun limit değerlerini birbirinden çıkardığımda sonuç her zaman kime eşit olacaktır? Sıfıra eşit olacaktır. O yüzden birinci kısım doğru olacaktır. İkincisine bakalım. Yine limit değerlerini birbirine böldüğümde sonuç bir çıkacaktır diyor. Bakalım yine eğer ne olabilir? F ile G'nin limit değerleri sıfır olabilir değil mi? E bu durumda payda sıfır. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği de karşıma çıkabilir. E sıfır bölü sıfır belirsizliğinde sonuç bir değildir. Çünkü L'Hospital kuralını uyguladığımızda her zaman sonuç bir çıkmayabilir. O yüzden ikincisi daima doğru değildir. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsü ne diyor bize? F ile G'nin limit değerlerinin toplamı. E, ikisi de birbirine eşitti. Şöyle düşünebiliriz. Burada bir tane F var. Madem eşittir, bu da F. Toplamı ne olacaktır? Limit x A'ya giderken iki tane fx'e eşit olur. Burası bu şekilde verilseydi doğruydu. Ama bana ne diyor? iki tane fx diyor. Şunu karıştırmayalım. Bir fonksiyonun limiti ile fonksiyon değeri farklı şeylerdir. O yüzden iki tane limit oluşur ama iki tane f'e eşit değildir. Buradan yine bunun açıklamasını yapalım. Burada A'daki limit değerini benden isterse B derim ama A'daki fonksiyon değerini istediği zaman C olarak yazabilirim. O yüzden burada limit demiş ama kime eşitlemiş bize? Fonksiyon değerini eşitlediği için bu da her zaman doğru değildir. Zaten son söylediğim şey burada geçerli zaten. Limit değerleri birbirine eşittir diyor. E, limitleri eşit ise fonksiyonlar eşit olmak zorunda değildir. O yüzden son madde de yanlıştır. Yani bu durumda yalnız bir doğru cevabımız olacaktır. Sonraki sorumuz ne diyor? Fx iki x artı beş bölü x üzeri dört artı ax küp artı iki x kare artı ax artı bir. Bütün reel sayılarda süreklidir diyor. E bütün reel sayılarda sürekli ise demek ki paydasını tanımsız yapan herhangi bir değer yoktur. Yani paydanın kökü yoktur. Şimdi bakıyorum dördüncü dereceden bir fonksiyondur. Bu durumda delta'yı bulamayız.
Bunu ne yapmamız lazım? İkinci dereceden bir fonksiyona indirgememiz gerekiyor. Şimdi iyice bakarsak dikkatimizi çeken bir nokta var. X üzeri dört artı iki x kare artı bir. Bu ifade neyin açılımıdır? X kare artı birin parantez karesi diyebilirim. Bir de burada ne var? Ax küp var, ax var. İki taraftan ne ortaktır? Ax ortaktır. Ax parantezine aldığımda x kare kalır. Artı bir kalıyor. E, x kare artı bir parantezine alırsam, x kare artı bir parantezine aldığımda burada x kare artı bir kalır. Burada da ax kalıyor. Şimdi bunun zaten kökü yok. Bütün reel sayılarda sürekli olduğuna göre bunun da kökünün olmaması gerekiyor. O yüzden diskriminant ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. Delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C. Tabi burada eksi bu tarafta yazmışım. Yani A kare eksi dört küçüktür sıfır ise eşitsizliklerden köklerini yazdığımda eksi ikiye iki artı eksi artı sıfırdan küçük olduğu için eksi iki ile iki açık aralığı olacaktır. Yine sonraki soru yine yorum gerektiren sorularımızdan bir tanesi. Diyor ki hangileri süreklidir? Şimdi bu fonksiyona tanım kümesine bakmadığımda ne diyecektim? iki noktasında sürekli değildir demiş. Diyecektim. Ama burada zaten tanım kümesinde iki var mıdır? iki yoktur. O yüzden ne diyebiliriz? Bu kısım her zaman süreklidir diyeceğiz. Süreklidir. Çünkü iki bozuyordu ama zaten ikiyi çıkartmışlar. bir ile yedi aralığında bu fonksiyona bakalım. Köklü sayıları hatırlarsak kökün derecesi çift olduğu zaman kökün içi ne olması lazım? Büyük eşit sıfır olması lazım. E bir ile yedi aralığında hangi değeri versem vereyim ne olacaktır? Büyük eşit sıfırdır. O yüzden ikincisi yine her zaman süreklidir. Üçüncüsüne bakalım. Diyor ki R'den R'ye fx fonksiyonu mutlak x şeklinde tanımladığı zaman x'in tam kısmını alın diyor. Tam kısmı. Rastgele bir değer düşünelim. Burada beş noktasındaki limitine bakalım. X eşittir beş noktasındaki limitine. beşe sağdan yaklaşayım. beşe sağdan yaklaştığımda hangi değeri düşünüyordum? beş virgül bir değerini düşünüyordum. E beş virgül bir, beş virgül bir ifadesinin tam kısmı kim oluyor? beş oluyor. Demek ki sağdan limit beş. Soldan bakalım. beşin sol limiti kaç olacaktır? dört virgül dokuz. E dört virgül dokuzun da tam kısmı ne olacaktır? dört olacaktır. E sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmadığından dolayı üçüncü kısım her zaman sürekli değildir diyeceğiz.
Sonraki sorumuza geçelim. Sonraki soru ne diyor? Fonksiyonun sıfır ile iki pi aralığında kaç tane x değeri için süreksizdir? E, paydayı sıfır yapan noktalarda süreksizdir. Ben bunu sıfıra eşitlersem, yani sinüs x eksi kosinüs x eşittir sıfır dediğimde sinüs x kime eşit olacaktır? Kosinüs x'e eşit olacaktır. E, sinüsle kosinüs eşit olduğu zaman buradan tanjant x sinüs bölü kosinüsten dolayı bir çıkmaz mı? bir çıkar. Demek ki tanjantın bir olduğu değerlere bakalım. Tanjant kırk beş derecede bir. Bir de tanjantın pozitif olduğu bölge üçüncü bölge. Onun da karşılığı iki yüz yirmi beş derecede ne olacaktır? bir olacaktır. Buradan süreksiz yapan iki tane değer bulduk. Şimdi pay kısmına bakalım. Tanjant ne demekti? Tanjant sinüs bölü kosinüse eşittir. Sinüs bölü kosinüs. Aynı şekilde paydayı sıfır yapan değerimiz kosinüs x eşittir sıfır. E, kosinüsün hangi değerleri sıfırdı? Kosinüs doksan ve iki yüz yetmiş derecede sıfır olduğu için buradan da iki tane değer gelir. Demek ki süreksiz yapan toplam kaç tane değerimiz vardır? dört tane değerimiz olacaktır. Sonraki soru bize ne diyor? Bir tane fonksiyon tanımlanmış. Fx eşittir eksi fx fonksiyonu burada üçüncü bölgedeki kısmı çizilmemiştir. Limit eksi ikinin sol limiti kaçtır diyor. Öncelikle bu ifade ne demektir? Hatırlayalım. Fx eşittir eksi f eksi x. Nasıl bir fonksiyondur? Tek bir fonksiyon. E, tek fonksiyonları hatırlarsak tek fonksiyonlar orijine göre simetrik değil miydi? Orijine göre simetrik. O yüzden bunun orijine göre simetriği burada olacaktır. Orijine göre simetriğini çizdiğimde burası bir ise burada ne olacaktır? Eksi bir. iki ise bu da eksi iki olacaktır. Bu şekilde yukarı doğru gittiğine göre bunun orijine göre simetriği burada oluşacaktır. Şimdi benden ne istiyor? Limit eksi ikinin sol limiti. Tabi burada eksi iki değil, onu eksi birin sol limiti diye düzeltmemiz gerekiyor. E, eksi bire sol taraftan yaklaştığım zaman eksi birin sol limiti kime gidiyor? Eksi ikiye gidiyor. Demek ki bu ifadenin değeri kime eşit olacaktır? Eksi ikiye eşit olacaktır. Yani burada dikkat edeceğim nokta bu ifadenin tek fonksiyon olduğunu bilmek, tek fonksiyonların da orijine göre simetriğinin alındığını bilmek.
Sonraki sorumuz yine son zamanlarda Ö S Y M'nin sevdiği yorum soruları. F diyor ki hangileri daima doğrudur? F ve G daima sürekli ise F artı G de her zaman süreklidir. Şimdi tabii bu x eşittir c noktası gibi bir yerde süreklidir diyor bize. Bakalım, az önce de karşımıza çıkmıştı. F sürekli, G de sürekli. Bunları topladığımda bunu tanımsız yapan herhangi bir değer oluşmaz. O yüzden F artı G de her zaman ne olacaktır? Sürekli olacaktır. Burada diyor tersini vermiş. F artı G sürekli ise F ve G de sürekli olacaktır. Bakalım. Şimdi bir F fonksiyonu düşünelim. F fonksiyonun değeri ne olsun? bir bölü x olsun. Gx fonksiyonu da eksi bir bölü x olsun. Şimdi bu iki fonksiyon sıfırda sürekli midir? X eşittir sıfırda sürekli değildir. Ama bunları topladığım zaman F ile G'nin toplamı kime eşittir? Sıfıra eşittir. Yani sabit bir sayı çıkıyor. E, sabit sayılar her zaman süreklidir. Bakıyorum F ile G'nin toplamı sürekli çıktı. Ama F ve G sürekli fonksiyonlar mıdır tek başlarına? Hayır. O yüzden ikinci maddemiz her zaman doğru değildir. Üçüncüye geçelim. Üçüncü kısımda bize ne diyor ki? Limit hx'in değeri h'a'ya eşittir. Bir kere bu eşitliğin oluşması için sürekli olması gerekiyor. Bana hx fonksiyonu süreklidir diyor mu? Demiyor. O yüzden limitimiz h'a'dır diyeceğim. Ama sadece fonksiyon h'a limite eşittir desek yanlış olacaktır. O yüzden üçüncü kısım her zaman doğru değildir. Bu kısım her zaman karşımıza çıkacak ve hep aynı örneği vereceğim. Burada h'taki limit değeri buradadır. Ama H A'nın değeri nerededir? Burada. Limit değeri ile H A'nın değeri birbirine eşit olmadığı için her zaman doğru değildir. Üçüncüsüne bakalım. Diyor ki x eşittir üçte limit yoktur diyor. Bakalım. Yine kritik bir nokta var. Kritik nokta burada ben üçe sağdan yaklaşırsam. üçe sağdan yaklaştığım zaman zaten yukarıda mutlak değer olmadığı için aynısını yazıyorum. Aşağıda üçün sağ limiti pozitif değil midir? Aynı çıkacaktır. Ve x eksi üç bölü x eksi üç bire eşit olacak. Şimdi üçe soldan yaklaştığım zaman, soldan yaklaştığım zaman yine mutlak değer içinde sadece x olduğu için pozitif çıkmayacak mı bu ifade? Pozitif çıkacaktır. Çünkü burayı dikkatle bakarsak bu x eksi üç mutlak değer içinde değil. Sadece x mutlak değeri içindedir. O yüzden üçün sol limiti iki virgül dokuz. Yine pozitif yapacaktır. İfade olduğu gibi çıkar. X eksi üç bölü x eksi üç.
Yine sol limiti de bir çıktığı için sağ ve sol limitler eşit. O yüzden x eşittir üç noktasında limit vardır diyeceğiz. Ama onlar yoktur demiş, yanlış. Beşinci madde yine bir düşürücü maddemiz. Limit x ikiye giderken e, bunun sonucu dört eksi x'tir diyor. Şimdi burada bir kere bunu ayırt etmemiz lazım. X ikiye giderken x kare fonksiyonu birbirine bağlı bir fonksiyon. Bu eksi x limitten bağımsız bir ifade. X yerine iki yazdığımda bu limitin sonucu kaç çıkacaktır? Limitin sonucu dört çıkacak. Dışarıda kim var? Dışarıda eksi x var. Çünkü bu eksi x limitten bağımsız. Parantez içinde olsaydı e, o zaman direkt burada da iki yazardım. Ama ayrı yazıldığı için dört eksi x olacaktır. Yani beşinci maddemiz doğrudur diyeceğiz. Yine yorum gücü isteyen bir soru. Bu da Ö S Y M tarafından sıkça sorulan soru türlerinden bir tanesi. Bize şunu belirtmiş. Diyor ki reel sayılarda tanımlı her x için fx fonksiyonu üç ile dört kapalı aralığında verilmiş. Limit x üçe giderken fx artı x'te limit vardır. Dikkatlice baktığımda burada bize ne diyor? Tanımlıdır diyor. Limit var mı ya da yok mu olduğunu söylemiş mi? Söylememiş. O yüzden belki fx, fx'in limiti yoktur. Ama burada ne diyor? X üçteki limit vardır. Burada kesinlik olmadığı için yanlıştır. İkincisine bakıyorum. Fx fonksiyonu üç ile dört aralığında bir ifade olduğu için mutlak değer dışına, yani pozitif olduğu için mutlak değer dışına aynı çıkacak. E, fx eksi fx ne oldu? sıfır oldu. Yani sabit bir sayı. E, bütün sabit sayıların limitleri yok mudur? Vardır. O yüzden ikinci kısım doğru olacaktır. Üçüncüsüne bakalım. Yine x yerine üç yazdığımızda burada birinci maddede söylediğimiz gibi fonksiyon tanımlıdır ama f'nin limiti vardır demiş mi? Dememiş. O yüzden kesinlikle üçün doğru olduğunu bilmiyoruz. üçü de eledik. Ne kaldı? Doğru cevabımız yalnız iki olacaktır. Ve bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.